Arkadaşlar, ChatGPT'nin eğer ki paralı sürümünü kullanıyorsanız veya kullanmak istiyorsanız bunu kullanmaya devam etmeniz için bir tane müthiş bir özellik geldi. O da arkadaşlar Code Interpreter. Code Interpreter ne arkadaşlar? Kod çalıştırıcı, yani bir Python çalıştırıcı var. Nasıl oluyor? Yani ChatGPT kodları yazıyor ama bu kodları hani normalde biz kopyalayıp bilgisayarımızda falan çalıştırıyoruz ya. Hayır, bu sefer direkt bu ortamda çalıştırabiliyor arkadaşlar. Bunun bana ne yararı var derseniz de oraya veriler yükleyebiliyorsunuz. Mesela text dosyaları, işte bir sürü dosya, resim yükleyebiliyorsunuz ve bunlar üstünde işlem yapabiliyorsunuz ve sonucu tekrardan bilgisayarınıza ve telefonunuza indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki size geldiyse, ki herkese geldi, GPT-4'e bastığınızda Code Interpreter var. Buna basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi normalde ücretsiz sürümlerde olmayan şu send a message'in yanında bir artı işareti geliyor. Oradan dosya yüklüyorsun ama biz bu videoda dosya yüklemeyeceğiz. Daha sonra yaparız. Biz şu link için QR kod oluşturmasını isteyeceğiz. Ne dedim burada arkadaşlar? Bu link için bir tane, yukarıdaki link için bir tane QR kod oluştur ve bunu ekranda bastır. Aslında bunu kendimiz Python'da da yapabiliriz veya da bir internet sitesinde de yapabiliriz ama amaç burada kodu yapabiliyor mu onu görmek. Bakalım olacak mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kodu çalıştırmaya başladığımda burada ilk önce GPT-4 kendi o gerekli görevi yapacak kodu yazıyor. Ondan sonra da o kodu çalıştırıyor ve gördüğünüz gibi bu kodun çıktısı da burada QR kod olarak basıldı. Peki ne yapmış kodda, ona bakalım. QR kod kütüphanesini ilk önce şey yapmış, import etmiş. Ondan sonra QR'ı oluşturmuş. Ondan sonra da bu QR koda işte linki eklemiş gördüğünüz gibi add data'dan. Ondan sonra da normal oluşturup ekrana bastırmış arkadaşlar. Siz neler yapacaksınız? Siz nasıl buldunuz bu özelliği? Bu özellik gerçekten sizin için önemli mi? Neler yapmayı planlıyorsunuz? Bana yorumlarda yazın.